Sosyal Güvenlik Uzmanı Özgür Erdursun Twitter hesabından "Nihayet sıra E Y T'ye geldi" mesajını paylaştı. Öte yandan Özgür Erdursun, Halk T V'de E Y T ile ilgili soruya yayında şöyle cevap verdi. Şu anda üç bin altı yüz ek göstergenin iyi ya da kötü Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin gündeminden çıkmasına inanılmaz mutlu oluyorum. Çünkü çalışma hayatında onlarca konu var. O konulara bir türlü sıra gelmiyordu iki bin on sekizden beri. Çalışma Bakanları değişti. Çalışma Bakanlarına E Y T ne olacak diye bir soru sorulduğunda bir ezber vardı ağızlarında. Şu üç bin altı yüzü bir halledelim sonra bakacağız diye. Nihayet sonlandı. İyi ya da kötü üç bin altı yüz sonlandı. bir Ocak'tan sonra başlayacak. Bundan sonra hedef E Y T. Sayın Bakan da pek istekli olmasa da böyle ağız ucuyla bakacağız falan dedi. Bakacağız demesi Sayın Bakan'ın milyonları o kadar yakından ilgilendiriyor ki Sayın Bakan'ın ağzından bakacağız kelimesi çıktıktan sonra seçime kadar geri adım atamazlar artık. Bence E Y T Şubat ya da Mart gibi çözülecek diye düşünüyorum açıklamasını yaptı. Hiçbir siyasi kurum ve kuruluşa bağlı olmadan gerçekleştirdiğimiz bağımsız yayınlarımız için videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.